Çocuklarda böbrek şişmesi ya da hidronefroz eskiden büyük çocuklarda tanı konan bir hastalık iken anne karnındaki ultrasonun yaygınlaşması ile gittikçe yeni doğan bebeklerin bir hastalığı haline gelmiştir. Anne karnında saptanan hidronefroz doğum sonrasında mutlaka araştırılmalıdır. Hidronefroz yani böbrek şişmesi dediğimiz durum çoğu zaman doğumdan sonra geçer. Ancak doğumdan sonra geçmeyen hidronefrozlar mutlaka bir çocuk nefroloğu ve bir çocuk cerrahı tarafından değerlendirilmelidir. Genellikle böbrek çıkışında bir tıkanıklığa sebep ol, tıkanıklık sonucunda olduğu için hidronefroz gittikçe böbreğin şişmesine, içindeki idrar miktarının artmasına ve böbreğin doku kalınlığının azalmasına sebep olur. Bu doku kalınlığının azalması ve şişme bir süre sonra böbreğin fonksiyonunun gittikçe azalmasına ve sonra da fonksiyonun tamamen kaybolmasına sebep olur. Bazen böbrekte apse, böbrekte şiddetli enfeksiyonlar sebebiyle de hastanın hayatını ciddi bir şekilde tehlikeye atan bir durum haline gelir. Hidronefroz radyolojik ve sintigrafik yöntemlerle araştırılır ve eğer ameliyatlık bir durum ise zamanında ameliyat edilir. Hidronefroz daha önce de bahsettiğim gibi böbreğin çıkışında bir tıkanıklık, yani üreteropelvik bileşke darlığına sebep olduğu, sebep, sebebiyle olduğu için bu ameliyat yapılır. Hidronefroz için yapılan bu ameliyat ehil ellerde yapıldığı zaman çok yüz güldürücü sonuçlara yol açar. Ancak hidronefroz sebebiyle ameliyat edilmiş olan bir çocuk uzun süre tetkik ve tedavi altına kalmaya devam eder.
Kent Sağlık Grubu. İnsana verdiğimiz değere güvenin.